Merhaba, hoş geldin. Bugün hepimizin hayatında az ya da çok var olan bir konudan konuşacağız. İş stresi. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. İş sadece iş değil artık. Çoğu zaman eve de geliyor, kafamızın içine de giriyor. Bazen uykularımıza bile karışıyor, değil mi? İşte bu yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Belki sen de şu an bu videoyu izlerken böyle bir dönemden geçiyorsun. Ve inan bana yalnız değilsin. Aslında iş stresi hepimizin bildiği şu hal. Bitmeyen toplantılar, yetişmeyen işler, üzerimize yüklenen beklentiler, bazen iyi niyetle, bazen korkuyla evet dediğimiz görevler ve sonunda bir bakmışız akşam eve gelince de kafamız hala işte dönüp duruyor. Sırtımızda, belimizde, omzumuzda ağrılar var. Bu sadece bir kötü gün meselesi değil. Uzun vadede gerçekten bedeni ve ruhu yoran bir şey. Araştırmalar ne diyor biliyor musun? Çalışanların %76'sı işin hayatlarındaki en büyük stres kaynağı olduğunu söylüyor. Ve uzun süreli iş stresi kalp rahatsızlıklarından uyku problemlerine, kaygı bozukluklarına kadar birçok şeyle bağlantılı. Ama güzel haber şu, küçük adımlarla bu yükü hafifletmek mümkün. Şimdi gün içinde uygulayabileceğim bazı yöntemler anlatacağım. Bunlar öyle karmaşık şeyler değil. Hayatına kolayca girebilecek, ufak ama uzun vadede etkili yöntemler. İlk olarak sabah işe geldin diyelim, çalışmaya başlayacaksın artık. İşte o noktada önce bir durup bir nefes al ve kendine şu soruyu sor. Bugün gerçekten neyi kontrol edebilirim? Nelere etkimin olmadığını kabul edebilirim? Basit bir soru aslında. Ama bunu yaptıkça göreceksin ki aslında kafamızı en çok yoran şey kontrol edemediğimiz şeylere tutunmak. Bu farkındalık seni daha sakin ve dengede tutar. Çünkü kontrol edebildiğin şeylere odaklanmaya başlarsın. Sonrasında çalışmaya devam ediyorsun ve gün ilerliyor. İlerleyen saatlerinde gün içinde bir ara telefonu, bilgisayarı bir kenara koy. Bunun için çok uzun bir vakte ihtiyacın yok. Tabii ki belki çalışma şartlarından dolayı çok mümkün de olmayabilir. Bu herhangi bir molada da olabilir ya da tuvalete gittiğin bir an bile olabilir. İşte o süre içerisinde hiçbir ekrana bakma. İlla meditasyon yapmana, nefes egzersizi yapmana gerek yok. Bir pencereden dışarı bakabilirsin. Çay varsa içebiliyorsan çayını yudumlayabilirsin. Ya da dediğim gibi bu bir tuvalet molasıysa sadece tuvalete gidebilirsin. Önemli olan o an ekranlardan uzak bir şekilde 5 dakika mola vermiş olmak. Çünkü beyin o anlarda dinlenme moduna geçiyor ve stres hormonları düşmeye başlıyor. Bu küçük mola günün kalanı için sana yeni bir enerji veriyor, verimliliğini arttırıyor. Gün içinde çok fazla oturmak, çok fazla aynı pozisyonda stresli bir şekilde kalmak vücudumuzda stresin birikmesine sebep oluyor. Bunun için gün içerisinde 2-3 dakikalık hareket molası yapabilirsin. Mesela ofiste çalışıyorsan kalkıp bir tur yürüyebilirsin, biraz esneyebilirsin. Merdiven kullanabilirsin, birkaç kat inip çıkabilirsin. Çok büyük hareketler yapmana gerek yok. İnsanların dikkatini çekmene gerek yok. Ufak hareketler yaparak bedenini esnetebilirsin.
Araştırmalara göre bu basit hareketler bile stres hormonunu %20 oranında azaltabiliyor. İş bitip eve geldiğimizde kendimize yine bir değerlendirme sorusu sorabiliriz. Bugün beni en çok ne yordu? Bana en çok ne iyi geldi? İstersen bunu bir deftere yazabilirsin. İstersen bir arkadaşına paylaşabilirsin. Önemli olan bunu bir şekilde ifade etmiş olman. Çünkü duygular bastırdıkça birikir. Ama dışarı attığımızda hafiflemeye başlar. Bu tabii ki sürekli şikayet etmek anlamına gelmiyor. Çünkü çok fazla şikayet etmek de bu sefer enerjimizi düşürebilir. Ve şunu hiç unutma. Beynimizin ve ruhumuzun işle ilgili olmayan şeylere de ihtiyacı var. İşten kopabildiğin anlar seni daha dengede tutar. Biliyorum, kimimizin bunlar için ayıracak vakti bile olmuyor. Bu durumda yapılabilecek bir şey daha var ama. Basit rutinleri yaparken tamamen o rutine odaklanmayı denemek. Örneğin dişini fırçalarken sadece dişini fırçalamak, geçmişe ya da geleceğe gitmeden. Nasıl olur biliyor musun bu? Zihnin her düşünceye daldığında tekrar tekrar kendine diş fırçasını hatırlatırsın. Nasıl bir hissi var, hangi hızla fırçalıyorsun gibi. İşte bunlar uzun vadede seni tükenmişlikten korur. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu önerilerin hiçbiri bir günde mucize yaratmaz. Ama küçük adımlar birikir ve her küçük adım seni biraz daha güçlü, biraz daha dengede hissettirebilir. Eğer bu video sana iyi geldiyse yorumlara yazmayı unutma. Belki senin de kendi yöntemlerin vardır. Onları da paylaş ki birbirimize destek olalım. Beğendiysen paylaşmayı ve abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Unutma, senin sağlığın her şeyden daha değerli.